Evet çocuklar, zaman ölçme problemlerine geçmeden önce mutlaka bu dönüşümleri yapabilmelisin. üç saat otuz beş dakika kaç dakika eder? bir saat altmış dakikadır. üç saat üç ile çarparak buluyorum. yüz seksen dakikadır. Şimdi yüz seksen dakikanın üzerine buradaki otuz beş dakikayı ekledim. Ne buldum? iki yüz on beş buldum. Demek ki üç saat otuz beş dakika iki yüz on beş dakikaymış. Şimdi yüz altmış beş dakikanın kaç saat kaç dakika olduğunu bulacağım. Dördüncü sınıfta bunu yüz altmış beş dakikayı altmış dakikaya bölerek buluyorum. yüz altmış beş dakikanın içerisinde kaç tane altmış dakika var onu arıyorum. Üçüncü sınıfta ise bunu çıkarma işlemiyle yapacağım. yüz altmış beş dakikanın içerisinden altmış dakika çıkaracağım. bir saat altmış dakika olduğu için çıkardım. Ne buldum? yüz beş. Şimdi yüz beş dakikanın içerisinde çıkarıyorum. Ne buldum? kırk beş buldum. Kaç tane çıkarma işlemi yaptım? iki tane. Demek ki yüz altmış beş dakikanın içerisinde iki saat kırk beş dakika varmış çocuklar.